Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Nez'le birlikteyiz. Biliyorsunuz bir önceki videodan haberini vermiştik. Bir sonraki videoda Nez yine misafirimiz olacak diye. Ne haber Nez, nasılsın?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs>
Yaklaşık 4 gündür mü geziyoruz biz?
Evet.
4 gündür geziyoruz. Merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz tabii bir sürü bir şeyler daha yaşadık o videodan sonra. Bunların hepsini bu videoda göreceksiniz. Nez, nasıl geçiyor günlerin?
Dolu dolu geçiyor. Sürekli keşiflerle geçiyor.
Memnun musun karavan olayından?
Çok.
Gerçekten.
Ya bana göre tatil anlayışı rahat rahat yaşamak böyle bir şey olsa gerek.
Aa, eyvallah. Sen sevdin o zaman karavan işini ha?
Ben evet, daha önce de ben karavanla tatil yapmıştım birkaç kere.
Biz ilk değilmişiz.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Daha önce de karavanla tatil yaptın mı?
Çok. Çocukluğumda da yaptım. Bir de ben şey çok yapıyordum.
Vay, eyvallah.
Motorla gidip arkaya bir tane çadır, hop tatil.
Vay.
Evet.
Kız zaten buralar, ben de diyorum ki ne bu rahatlık ya, böyle çıkıyor gidiyor geziyor tozuyor geliyor falan filan. Böyle bir kafasına göre takılmalar. Ne bu rahatlık?
Mutfakta sürekli bana iş yaptırıyor.
Ben yaptım, sen yapmayı seviyorsun.
Evet.
Sen yapmayı seviyorsun.
Seviyorum.
Abi bir yemekler yapıyor. Sabah bir kalkıyorum. Bir kahvaltı var. Bak sana bir şey diyeyim mi? Böyle envai çeşit sebzeler birbirine karıştırılmış, harmanlanmış, köri soslar, moslar falanlar filanlar.
Yumurtalı ekmek.
Yemelere doyamazsın.
Yumurta.
Yumurtalı ekmek, üzerine reçeller, pankekler, her şey abi.
Pancake.
Yani muazzam bir tatil yapıyorum.
Bekleriz efendim.
Yani kadın çalışmayı seviyor abi. Doğada çalışmayı seviyor. Ben senden memnunum. Bence sen gitme, tamam mı? Biz bu karavanla dünya turuna falan çıkalım.
Evet.
Bak izleyicilerin de çok hoşuna gider.
Yani güzel olur. Gittiğim yerlerden konser verebilirim. O da güzel olur.
Ha?
Her yerde şarkı söylerim. Sokakta şarkı söylemek.
Ya sokakta söyleriz be, aynen.
Bak, sokakta hiç kimse şarkı dinlemek istemez. En zor yer, en zor sahne sokaktır.
Eyvallah. Sokakta yaparız ama bir daha araba.
Araba geliyor.
Kusura bakmayın, bir çekim yapacaktık. Hakikaten otobana döndü burası. Ne diyorduk? Sokakta müzik yapmak. Ha, böyle gezeriz işte.
Evet, çünkü en zor sahne sokaktır. Kimse şarkı istemiyor, müzik istemiyor.
Kafana göre repertuardan çalıyorsun.
Bence muhteşem bir şey.
Eyvallah.
Ya bir de bana dikiş yaptırıyor.
Evet.
Pantolonlarını yamaladık ya.
Evet. Evet.
Olacak iş mi? Daha ne yapayım?
Ya şimdi ben hep dağda bayırda olduğum için bir insan görünce Bütün yeteneklerinden faydalanmak istiyorum.
Evet.
Nedir? Dikiş, mutfak vesaire. Bunların hepsinden faydalanmak istiyorum.
Tabii.
Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Nez'le dünya turundayız.
Nereye gidiyoruz ilk?
Kolombiya'dan başlayalım.
Ama önce Samsun'dan <laughs> başlayalım.
<laughs> Samsun aktarmalı Kolombiya'dan, Kolombiya.
Kolombiya'dan kahve.
<laughs> Bir yerlerden başlarız.
Arkadaşlar ben size anlatayım olayı. Geldiğim gün itibariyle içimdeki böyle çocuk fırladı. Ve biz sürekli böyle bir Karadeniz aksanla konuşuyoruz. Birazdan duyarsınız zaten.
İnşallah duymazsınız yani. Umarım.
Hadi canım benim. <laughs> Hadi canım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu hafta neler yaptık? Amazon'daydık. Amazon biraz rüzgarlı geçti.
Çok.
Bayağı rüzgarlıydı. Oradan çıktık. Şimdi oranın çıkış sahnelerinden başlıyoruz. Buraya geliyoruz. Buralarda neler yapıyoruz? Bunları çekiyoruz ve devam ediyoruz. Sizi videoyla baş başa bırakıyoruz.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Buralardayız, buralardayız, buralardayız. Birazdan görüşeceğiz.
Ben gideyim yemek yapayım.
Buralar, evet sen yemek yap, ben de gideyim kahveye arkadaşlarımla okey oynayayım. Neyse, kahvaltı hazırladım sana, beğendin mi?
Yani şimdi çok beğendim ama hazırladım diyorsun ya.
Evet.
O kısmının gerçeğini söylemek lazım.
Az önce bunu ben mutfakta hazırladım.
Tabii.
Karavanın mutfağında hazırladım ama dedim ki restorana gelelim, restoranda yiyelim.
Mesela şu pişileri nasıl yaptın? Anlatır mısın?
Harika yaptım.
İçinde ne var?
İçinde ne var biliyor musun? Onun içinde şey var. Pişlerin içinde hepsinin tek tek içi boş.
İçinde ne var? Nasıl yaptın? Ben sana söyleyeyim. Sen peynirlerini alsana. Bu güzel beyefendi hazırladı kahvaltıyı.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
İşte bana da verelim o zaman. Şunu verelim.
Evet.
Çerezlerimi kenara koyuvereyim mi? Şöyle.
Olur.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Muhteşem bir kahvaltı bu arada.
Sen şimdi inanmıyor musun bu kahvaltıyı benim hazırladığıma?
İnanmıyor musun değil. Biliyorum hazırlamadığını. Anne patatesi.
Çatala, çatala pardon.
Ertancığım, <laughs> ne kattın? Sevgini mi kattın yoksa?
Yani inan ki hepsinde tek tek el emeğim var.
Evet.
Ya şöyle bak anlatayım mı?
Karavanı kullandım.
Şöyle. Normalde bak dün mesela kahvaltı hazırladım. Ama bugün Gezen Otel'imizin de bu sezonki ilk misafirisin.
Evet.
Dedim ki şöyle gidelim bir yerde
Kahvaltı edelim.
şıkır şıkır şöyle bir kahvaltı edelim.
Dün kahvaltıda ne yaptınız? Ne hazırladınız?
Menemen.
Akşam yemeğinde ne yediniz?
Akşam yemeğini sen yaptın. Akşam yemeğinde bir makarna yedim. Köri soslu, havuçlu, kabaklı falanlı filanlı böyle bir makarna yedim. Efsaneydi.
Dönüşümlü yapıyoruz.
Eline sağlık. Evet.
Normalde yemekleri beyefendi yapıyor. Ama ben rica ettim, ben de yapmak istiyorum dedim.
Evet.
Beraber yapıyoruz.
Eline sağlık. Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Sizin de ellerinize sağlık.
Efsaneydi. Afiyet olsun. Bugün de dedim ki çıkalım şöyle dışarıda şıkır şıkır bir kahvaltı yapalım. Amazon koyundaydık. Amazon koyu çok rüzgarlıydı. İmanımız gevredi.
O yüzden başka bir yere gidiyoruz bugün.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Yine çok güzeldi. Rüzgarlıydı ama bazen de ben mesela çok güzel bir yürüyüşe çıktım dün. Yeni yerler keşfettim. Tabii sen biliyorsun da ben kendim için söylüyorum.
Hı hı.
Çok keyif aldım ben.
Süper.
Ama en çok keyif aldığım şeyi yapacağım şimdi. Yumurtanın içine ortasını şöyle bandırmak.
Oh yeah. Yumurtayı korkuttun. Ben de yapacağım. Evet Nez. Kız kumuna sayılı adımlar kaldı. Bak şu karşıda yürüyorlar, gördün mü?
Evet, gördüm. Çok heyecanlı.
Evet.
Kız bunda yiyeceğiz.
Sana kız kumunun acıklı hikayesini anlatayım mı?
Çok mu acıklı?
Çok acıklı. Üf ama ne acıklı.
Tamam, anlat. Tamam, anlat. Ağlar mıyım?
Zamanın birinde, bakalım ağlıyor musun ağlamıyor musun? Zamanın birinde kralın kızı bir balıkçıya aşık olmuş.
Evet.
Üf nasıl girdi ama hikaye efsane.
Tamam.
Kral tabi bu duruma karşı gelmiş. Lan bir balıkçı parçasıyla mı evlendireceğim seni demiş. Karşı gelmiş. Gönül bu ya, kız tabi krala karşı gelip
Evet.
akşamları buraya gelirmiş. Burada elindeki feneri yakarmış. Balıkçı o feneri gördüğünde kızın yanına gelirmiş. Buluşurlarmış, aşk yaşarlarmış.
Ya.
Evet. Sonra dedikodular yayılmış. Kralın kızı balıkçıyla işte sahilde buluşuyor, o fenerini yakıyor, balıkçı geliyor falan diye dedikodular yayılmış. Tamam mı?
Evet.
Sonra kral bir gün kızı feneri yaktığı anda yakalamış. Kız sahilde fener yakıyor balıkçı gelsin diye. Kral bunu yakalamış.
Evet.
Askerlere de demiş ki ışığı yakın, balıkçı gelsin.
Işığı yakmışlar. Balıkçı gelmiş. Kız son anda kurtulup, tamam mı? Son anda kurtulup balıkçıya doğru koşmaya başlamış ama yürümek ne mümkün? Deniz sonuçta.
Evet.
Sonra mucize gerçekleşmiş Nez. Kızın attığı her adımda deniz dolmaya başlamış. Attığı her adımda deniz dolmaya başlamış. Attığı her adımda deniz dolmaya başlamış. Sonrasında böyle bir atmosfer oluşmuş. Denizin ortasında yürümelik bir atmosfer. Gösteriyorum hemen.
O zaman
Bu daha bitmedi ki.
öyle mi?
Tam kavuşacakları sırada kader oyununu oynamış ve askerlerden biri balıkçıyı vurmak için bir ok atmış. Ama ok balıkçıya değil kızın sırtına saplanmış. Buranın kumunun kıpkırmızı olma sebebi de o kızın kanından sebepmiş. Böyle bir hikaye.
Işığımı, fenerimi açıyorum, gidiyorum.
Balıkçıyı vurmak için mi?
Evet, ben ışığımı açtım. Geliyorum.
Ruh hastası Nez. <laughs> Gerçek bir ruh hastası. Gezen oteli artık sağlıklı insanlar alacağım. <laughs> Balıkçın olurum yavrum. Yürüyüşe başladık.
Yeah, they're not nice. That's a bit.
Suyu sığ olduğu için o kadar sıcak ki suya girdiğimin farkında bile değilim şu an. Öyle bir sıcaklık. Bayağı kaynar su.
Kız düşeceğim.
Yavaş yavaş.
Yok, bana diyorum.
<laughs> Çok güzel. Oh, bir serinledik gibi ha.
Oh, benden iyisi yok.
Vallahi bir serinledik.
Vallahi şimdi bir de elimde şöyle bir çayım olsa.
Vallahi bir serinledik. Oo, çıkışta seni çaya götürüyorum kız.
Hadi.
Yürümeye devam.
Çaylayalım mı?
Çaylayalım.
Hadi gel, ben biraz seni çekeyim mi?
Çek bakayım.
Seni de özlemişlerdir kesin.
Özlemişler midir? Özlediniz mi acaba arkadaşlar? Evet. Nez'in göğsüne gelen su benim diz kapağımda şu an. <laughs>
Ya ne kadar ayıp. 1.65.
Ben uzunum. Benim hatam.
1.65.
Ben hatalı üretimim.
1.92 miydi?
<laughs> Evet.
Senin yanında ne şans. Önemli olan boy değil bu arada.
Ben hatalı üretimim. Evet. Değil. Bak bu arada yüzmek isteyenler böyle bu dolgu şöyle bir şerit yanlara atlayıp yüzüyorlar. Ama biz şeridimizde kalalım.
Gezelim, öğrenelim, memleketimizi bilelim.
Gezelim, görelim. Evet. Gayet güzel. Burada yürürken siz de terliklerinizle yürümeye özen gösterin gençler. Çünkü altı böyle taşlık taşlık.
Karavan yaptı ya.
Altı taşlık taşlık. O yüzden böyle <laughs> Nez şu an diyor ki adam diyor beni diyor kameraman yap diyor, kendi tatil yapıyor diyor.
Adam kendi tatil
<laughs> Suyu çok temiz değil mi ama Nez?
Çok temiz, mutlu musun?
Evet, mutluyum. Şu an çok mutluyum. Şöyle bir etrafı da gösterelim istersen.
Başka?
Ya başka bir şey yok. Şşş. Ver bakalım. Ne yapalım? Dönelim mi? Devam edelim mi?
Tin tin ta. Ne? Birazcık daha yürüyelim de.
Birazcık daha yürüyelim bakalım. Ray ra ray ray ra ram. Ra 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 ram. Yol boyunca arkadaşlar böyle diz kapağı seviyesinde yürüyorsunuz. Belki işte belinize falan gelir. Öyle derin değil yani. Böyle bir 60 santim falan. Bencik Koyu'na geldik. Burası benim çok sevdiğim lokasyonlardan biri ama full. <laughs> Dolu yani zaten burada taş çatlasın 5-6 karavan çekebiliyor. Ama yıllardır severek uğradığım bir lokasyon. Şimdi bakalım.
Akşam herkes gider ama.
Evet akşam herkes gider.
Biz kalırız.
Bakalım Nez de beğenecek mi? Merhabalar.
Çalış.
Efendim her şey sizin huzurunuz, rahatlığınız, keyfiniz için.
Horon mu tepiyorsun?
Elim ayağım titremeye başladı. Arkadaşlar bunun tanıtım videosunu çekeceğim. Anlatacağım her şeyi baştan sona.
Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Saçlarımı çekiyorsun. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video muhtemelen yine Nez'le olacak ama belli de olmaz. Belki o gidebilir çünkü onun sahneleri falan var.
Falan var.
Şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Ne söylemek istediğin bir şey var mı?
Bildirimleri açmayı da unutmayın. Sonra arkadaşlar dünyayı sevin, yaşamayı sevin, kendinize iyi bakın ve size güzel bir hayat diliyorum. <laughs>
O zaman görüşürüz. <laughs>
Bye.